Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugünkü günlük bakımınızı yapalım. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi bir günlük süreçte. Aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Evet canlarım, bir sinsi insan var. Bakın burada çok net çıkıyor. Yani bu kişiyi e, anlamış olabilirsiniz. Bu iş çevrenizde sanki çalışanlar için. Eğer çalışmıyorsanız etrafınızdan birisi gibi bugün bunu fark edeceksiniz. Yani sizi e, size yanlış yapan birisini gün içerisinde fark edeceksiniz. Evet, temkinli ol diyor bakın. Çünkü burada e, sıkıntı almayacaksınız ama sadece fark edeceksiniz. Size yanlış yapan birisi e, size gösterilecek. Güzel gün geçireceksiniz arkadaşlar. Bugün e, enerjiniz biraz yüksek olacak. Evet, günün ilk saatlerinde belki bir halsizlik, yorgunluk olabilir ama sonrasında kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Gün içerisinde böyle bir övgü alabilirsiniz. Çalışıyorsanız iş ortamında ya da e, çevrenizden birisinden bir övgü alabilirsiniz. Gözyaşı çıkmış, yeni ayrılık yaşayanlar olmuş sanki ya da sevdiğiniz bir arkadaşınızdan da ayrılmış olabilirsiniz. Aranızda bir sıkıntı geçmiş olabilir. Yok abla böyle bir şey diyorsanız genel bir bakım ya arkadaşlar bu. Değer verdiğiniz birisinden ya aklınızdaki kişi ya da bir arkadaşınız gibi düşünün. E, uyumlanın arkadaşlar, eğer ki e, bu kişi değişebilir. Hani ya sevdiğiniz ya aklınızdaki kişi ya da arkadaşınız diyorum. Ona göre dinleyin lütfen. Yani bu kişiyle bir e, sıkıntınız var sanki ya da bir soğukluk var. Yeni bir kopukluk diyor bakın. Bundan dolayı gözyaşı dökenleriniz var. Eğer ki bu durum eşinizle alakalıysa kendinizi çaresiz hissettiğinizi ve e, içten içe gözyaşı döktüğünüzü, e, rahatlamaya çalıştığınızı görüyorum arkadaşlar. Çok bunalmışsınız. Bu durum düzelir mi? Akışta kal diyor bakın. Ve bu durumu çok dışarıya dillendirme. Sorun ve sıkıntıları üçüncü kişilere pek anlatmayın ki arkadaşlar olayınıza dahil olmasınlar. Kafa karışıklığı yapabilirler. Evet. Ama burada ille de ben sıkıntımı e, anlatmam lazım, rahatlamam lazım, çok doluyum diyorsanız bunu bir kağıda da dökebilirsiniz. Yazın arkadaşlar. E, içinizi dökün ya da bir su doldurun, bir bardağa su doldurun. Bu şekilde de bütün e, Kafanıza taktıklarınızı, üzüntülerinizi bu suya anlatın, sonra için. Rahatladığınızı göreceksiniz. Yani bu şekilde de stresinizi atabilirsiniz. Çünkü etrafınıza anlattığınız zaman gerçekten e, başkalarını da sonradan düşüneceksiniz. Yani kendi fikrinizle hareket edemeyebilirsiniz. Ama kendi içinizde bir şeyleri halletmeye çalışırsanız kafanıza yatanı yapacaksınız. Engel konuları çok. Neyle engel e, karşılaştınız arkadaşlar? İşinizde mi bir engel var? Ya da e, nedir? Bir engel diyor. Hayatınızda şu an e, çabaladığınız bir konuda bir engelle karşılaşmışsınız ya da bir sıkıntıyla halletmeniz gerekiyor bunu. Halledeceksiniz. Koşturmacanız olacak ama bu durumu çözeceksiniz arkadaşlar. Devlet kapısıyla alakalı sanki böyle bir çok sık git gel yapabilirsiniz. Artık neyi halletmek istiyorsanız, burada bir engelle karşılaştıysanız bunu halledeceksiniz. E, iş konularında önünüz çok açık. Kariyerde yükselme diyor bakın. Hedefiniz neyse ilerleme diyor. Yani e, ya da yeni bir işe girmek isteyenleriniz var sanki. Başvurunuz olduysa bu anlamda güzel bir haberiniz gelebilir çok yakın günlerde. Evet, hayırlı durumlarınız olacak arkadaşlar. Sakın pes etmeyin. Hani e, bir şeyler olmuyorsa hayatınızda pes etmeyin arkadaşlar. Konu ne olursa fark etmiyor. Daha böyle hırslanmanız gerek belki. Daha böyle e, başka belki daha iyi kısmetleriniz var ya da daha hayırlısı var. Bundan dolayı da bazı işleriniz olmuyor olabilir. Olmuyor diye pes etmeyin. İlerleyin, devam edin. Olacak çünkü arkadaşlar, daha iyisi olacak ya da. Evet, güzel çıkmış bakım. Sevenleriniz çok. Bakın, hissiyatlarınız kuvvetli. Bunu hissedersiniz. Kim sizi seviyor, kim sevmiyor. E, hislerinize gelecek. Eğer bir enerji düşüklüğü yaşıyorsanız birine karşı, kim olursa karşınızdaki fark etmiyor kişi. E, bu kişiye sadece mesafeli olun. Mecburiyetten görüşüyor olabilirsiniz. Mecburiyetten görüşüyorsanız da e, görmeyin, duymayın, kafanızı takmayın. E, bu şekilde ilerleyin. Yani ille de görüşmek zorunda değilsiniz. Mesafeli olun. Ama arkadaşlar sevenleriniz de çok. Bu kişiler de size zaten sevdiğini hissettirir. Yani içinizdeki enerjiyi yükseltir. Evet, e, o da arkadaşınız mı var? Nedir? Aynı evi paylaştığınız birisi var ya da birileri var. E, bu kişilerle böyle bir kafa dengi olacaksınız. Eğer ki bir anlaşmazlığınız varsa da bu durum düzelecek diyor bakın.
Evet, hayırlı bir durum var. Bu bir nişan, bu bir düğün olabilir ya da bir söz olabilir. Hayırlı bir durum. E, ya kendi hanenizde ya yakınlarınızın e, yakınların içinde olacak. Bu kalabalıkta ya da bu hayırlı durumda olacaksınız. Evet canlarım, gizli kapaklı işler diyor. Bakın sizin arkanızdan kim size bir e, şey yapıyorsa, hainlik ya da bilmiyorum kim hakkınızı yiyorsa, kim e, sizin arkanızdan kuyunuzu kayıyorsa önünüze gelecek. Göreceksiniz bugünlerde. Yanlış yapan insanları, size iyi olmayan insanları göreceksiniz. Yeter ki göz açık olun arkadaşlar. Bunlar size gösterilecek. Hiç uğraşmanıza bile gerek yok. Öyle bir zamandasınız. Sadece üzülmeyin. Bunlar size gösteriliyor. Yani aranıyorsunuz etrafınızdan kötü insanlardan. Evet, yeni arkadaşlıklar da edineceksiniz. Ya bu iş ortamında ya da dediğim gibi arkadaşlar çevrenizde çalışmıyorsanız böyle düşünün. Sürpriz gelişmeler. Bugün gün içerisinde sizi sevindirecek bir haber alabilirsiniz. Ya telefonla ya da birisinden. Ee, sevineceksiniz yani. Ee, düşündüğünüzde, yani bu konuyu duyduğunuzda ne olursa düşünceleriniz böyle aydınlanacak. Daha böyle fikir sahibi olacaksınız. Ya da daha önünüzü göreceksiniz. Artık konu neyse çok güzel bir haber diyor bakın. Ee, dua ettiğinizi, çok da sık dua etmeniz gerektiğini görüyorum. Ee, öyle bir süreçtesiniz ki arkadaşlar, evren sizi duyuyor, güzel Allah'ım sizi duyuyor. Yani böyle duyuluyorsunuz yani. Dualarınızı çok sık etmenizi tavsiye ediyorum. Uyku düzensizliğiniz var. Şu sıralar geç uyuyor olabilirsiniz. Bundan dolayı da baş ağrısı çekenleriniz var. Ee, işte arkadaşlar bunu bir düzene koymanız gerekiyor. Ve şu sıralar çok böyle romatizma ağrısı çekenleriniz mi var? Ya da vücut ağrısı, üşütmeyle, soğuk algınlığıyla alakalı bunları yaşayanlar çok olabilir. Bir de hasta ziyareti yapacaksınız sanki bu günlerde. Önümüzdeki günlerde de olabilir. Ee, bu kişi iyiye gidecek ama arkadaşlar birkaç rahatsızlığı var. Çok dikkatli olması gerekiyor. Evet, kazancınız bol olacak arkadaşlar. Artacak ya da kazancınız. Ee, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Ee, zor günler geçirmişsiniz. Artık yüzüm gülecek mi diyenlerinizi hissediyorum. Gülecek tabii arkadaşlar. Zor eğer bir süreç yaşadıysanız daha ileri geliyor. Ee, sabrınız zorlanmış olabilir. Sınavlardan geçmiş olabilirsiniz, hayat sınavından. Odaklanmanız gereken konularınız var. Ya sınav haftanız Ya da arkadaşlar e, okuyorsanız burada bir şeylerle uğraşacaksınız, yoğunlaşacaksınız ama başarı elde edeceksiniz odaklandığınız zaman. Biraz çevreye şey olun diyor yani bakın e, özel günlerinizde ya da yoğun günlerinizde biraz odaklanın. Başarı böyle elde edeceksiniz. Yeni doğum haberi, e, sıfırdan bir başlama ya da ya doğum haberi alacaksınız ya da biten bir şeyin yeniden başlaması gibi bir durum olacak. Sıfırdan başlama. Evet arkadaşlar, güzel yani. Ee, bir ağaç var ama böyle daha şey gibi arkadaşlar, böyle daha fidan şeklinde yeşermiş, e, ufak ufak böyle büyümeye başlıyor. Yeni daha böyle ortaya çıkmış gibi. Etrafında da yeşillik var. Çok güzel e, haberleriniz var. Miraslık bir durumunuz mu var? Beklentiniz mi var? Paylaşımla alakalı ya da bir yer mi almak istiyorsunuz? Bunlar çok hayırlı. Sadece e, ilerleyen dönemlerde olacak. Doğru anı yakalayacaksınız. Şu an bu düşünceleriniz çıkmış buraya, yapmak istedikleriniz, hedefleriniz, almak istedikleriniz, e, pes etmeyin. Olacak yani arkadaşlar. Duvar yok burada, engel yok, çarpı yok. Yani olmaz demiyoruz. Burada göründüğü için çok hayırlı görünüyor, olacak yani. Yeter ki istekli olun. İstekli olduğunuz zaman her şey e, olur yani. Niyetiniz olsun yeter ki. Daha doğru kelime bu oldu. Evet canlarım, bekleme enerjisi, aklınızdaki kişi sizi bekliyor, siz de onu. Fakat bir türlü adım yok. Yani hissedemiyor olabilirsiniz. Bu kişiyle iletişim kopuk ama dönecek. Çok istiyor dönmeyi, enerjisini hissedebilirsiniz. Onu çok sık rüyanızda görebilirsiniz. Çünkü aynı şeyleri o da yaşayacak. Unutamıyor arkadaşlar sizi ama e, çok da üzmüş, kırmış, geçirmiş yani sizi. O da ben de kırıldım diyor. Yani onun da kırıldığı şeyler var ama koşullar, şartlar, ne şekilde davrandıysanız sanki onu hak etmiş gibi karşınızdaki insan. Ama şu an pişmanlığı var, dönmek istiyor hata yaptıysa da. Evet yani canlarım benim, bakın bu şekilde e, kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı beğendiyseniz de teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Olur mu? Hayırlı günler.